Elazığ İl Özel İdaresi geçici olarak istihdam edilmek üzere on personel alacak.
Elazığ İl Özel İdaresi tarafından personel alımları devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde yedi işçi alımı gerçekleştiren özel idare tarafından bu kez geçici olarak istihdam edilmek üzere on personel alımı yapılacak. Yayınlanan ilan doğrultusunda Elazığ İl Özel İdare'ye bağlı İdare Yatırım A Ş'de açık bulunan pozisyonlar için geçici olarak istihdam etmek üzere sekiz beden işçisi, bir telesiyej operatörü ve bir kar ezme makinesi operatörü olarak toplamda on personel alımı gerçekleştirilecek. Adı geçen tüm ünvanlar için erkek adaylar işe alınacak olup işe alınan tüm adaylar on beş Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar istihdam edilecek. Personel alımı Hazarbaba Kayak Tesisleri için yapılacak. Tüm ünvanlar için başvuru şartları şöyle: en az ilköğretim mezunu olmak, herhangi bir kayak merkezinde en az iki ay çalışmış olmak.